Tekrar merhaba hepinize. Ee, sıradaki videodaki hisselerin grafik çizimleriyle devam ediyoruz. Makina takım M A K T K çıktı. Makina takım endüstrisi yirmi Şubat'ta bakmışız. Yani yaklaşık dokuz ay sekiz ay önce bakmışız. sekiz ay önce baktığımızda şöyle bakalım. Yaklaşık bakın Mart yirmi bir, neredeyse iki seneden itibaren böyle bir çanak oluşumu var. Ve bu çanak oluşumunda geleceği nokta şurası olarak kesişiyor. Yani beş kırklarda bir uzun vadede hedefi varmış gibi görünüyor. Buradaki çanak başlangıcın en yüksek noktası iki bin on beşten itibaren gelen bir trendle oluşmuş. Buradaki oluşumda yaklaşık altı seksenlere tekamül ediyor. Hemen şöyle alalım. Tarihimizi güncelleyelim. Evet, makine takım hacimli bir şekilde yükselişe geçmiş gibi görünüyor. Ee, hemen fiyat güncellemelerini yapalım. Bakın bu arada burayı bir hedef olarak göstermişiz. Burayı da destek olarak göstermişiz. Destek desteğe kadar geri çekilmiş. Sonra direnç, destek, direnç çalışması yapmış. Daha sonra ta iki bin yirmi ikide baktığımız e, direnci kırmış ve yukarı atmış. Yeni bir kanal oluşturma ihtiyacı doğmuş gibi görünüyor. Hemen şunu silelim. Yeni fiyatlarımızı yazalım. Yani aslında grafiğinde herhangi bir bozulma olmamış. Orta vadede ilk geçmek isteyeceği nokta beş kırklar olarak karşımıza çıkıyor. Yani bakın buradaki e, çanak hedef olarak beş kırklar karşımıza çıkıyor. En yüksek beşi görmüş. beş sıfır biri görmüş. dört altmış dokuzlara bakalım, en düşük dört yetmiş dördü görmüş. Evet. Aslında şöyle dört dersek. Evet, bakın buradaki e, desteğe denk geliyor. Tam destek üzeri bir kapanış yapmış. dört yetmiş dört altındaki kapanışlarda şöyle diyelim dört yirmi beş, evet dört yirmi beş, dört yirmi beş altındaki kapanışlarda da üç seksenlere kadar bir geri çekilmesi olabilir. Eğer dört yetmiş dört üzeri kapanışlara devam ederse beş otuz dokuzda bir kesişen noktası var. Bir de en yüksek yükselen kanaldaki trend çizgisi olan şuradaki dirence denk gelen altı yetmiş yedileri, demin söylediğimiz altı yetmiş yedilere kadar bakın şuradaki şuradaki yükselen kanaldan kuvvetli dirençten bahsediyorum. Ee, uzun vadede altı yetmiş yedilere kadar bir e, hedefi varmış gibi görünüyor. Evet, Otokar'la devam edelim. Otokar'a da daha önce Haziran ayında bakmışız. Haziran ayından bu vakte kadar yaklaşık yedi ay gelmiş. Haziran ayında baktığımızda altı ay olmuş pardon. Haziran ayına baktığımızda bakın burada grafiğinde herhangi bir bozulma yok. Burada direnç, direnç altı kapanışlar, bir zorlama, direnç altı kapanışlar. Burada bakın dirençten mum atmış ama yukarıda bir kapanış yapmış. Ee, buradaki siyah trend çizgilerini ara trend çizgileri gibi düşünün. Mavi trend çizgilerine herhangi bir bozulma yok. Fiyatımızı ve tarihimizi güncelleyelim. Yukarı yönlü hem hacimli hem de burada da gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir göstergesi varmış gibi görünüyor. Bak şöyle baktığımızda bakın burada düşeni, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bütün dirençleri burada oluşmuş. Geçememiş, geçememiş, geçememiş. Daha sonra buradaki destek noktası olup buradan yukarı yönlü hareketini yapmış. Şunu da silebiliriz. Ben sadece buraya yeni bir kanal, yeni bir destek noktası çizdim. Evet. Hemen fiyatlarımızı güncelleyelim. Bakın güzel bir ivme kazanmış gibi görünüyor. İlk karşılaştığı direnç noktası altı yüz on altı yedi yüzler olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonrasında ise e, yaklaşık altı yüz altmış sekizler olarak karşımıza çıkıyor. Hatta altı yüz altmış altı nokta beş olarak diyebiliriz. Burada altı yüz on altı nokta yedi olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki desteğini de hemen işaretleyelim. Buradaki destek noktası beş yüz altmış iki nokta altı yüz. Burada en düşük beş yüz elli dokuzu görmüş. Bakalım şöyle. beş yüz altmış bir üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. beş yüz altmış bir altı kapanışlarda da çekilecek isteyeceği noktalardan bir tanesi de yaklaşık beş yüz on dörtler olarak karşımıza çıkıyor. beş yüz on dört ile beş yüz altmış arasında şu hareketlerin aynısını yapabilir. beş yüz altmış bir üzerindeki kapanışlarda bakın şunu şöyle biraz daha yaparsak şurada bir sıkışma hareketini, bak eğer direnci geçemezse şurada bir sıkışma hareketini yapabilir. Ee, buradaki sıkışma hareketinden önce de direnci geçip yeni yolculuklara merdiven dayayabilir. Evet, otokar hakkında söyleyeceklerimiz de bu kadar diyebiliriz. Evet, Select'le devam edelim. Selçuk Ecza Deposu. Selçuk Ecza Deposu'na da yirmi sekiz Ağustos'ta bakmışız. Yaklaşık iki ay önce. iki ay önce baktığımız grafikte herhangi bir bozulma yok. Bakın burayı kuvvetli bir direnç noktası olarak göstermişiz. Ee, burası bak şöyle göstereyim. Bak en yüksek direnç noktalarından bir tanesi. Gördüğünüz gibi çanak gibi tamamlamış ve burada tam onun altında kalmış aslında. Burada bir geçmiş ama bunun altında kalmış. Burayı da kuvvetli direnç noktalarını olarak işaretlemişiz. Tam burası ve burada kuvvetli bir dirençte kalmış. Bakalım oraları geçebilecek mi? Bakın görüyor musunuz? Tam orada kalmış. Yani kritik bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Eğer oraları geçerse nerelere yelken açabilir? Hemen bakacağız. Eğer oradaki kuvvetli direnç noktasını geçer ise ilk gitmek isteyeceği nokta yirmi beş, yirmi sekiz, otuz olarak karşımıza çıkıyor. Şuradaki dirençler olarak yirmi beş yirmi sekizin yukarısında da gitmek isteyeceği noktalardan bir tanesi de yirmi dokuz yirmi altı olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki direnç noktasını şöyle yaparsak en yüksek yirmi üç yetmişi görmüş.
Şöyle aslında evet kırmızı nokta. Evet yirmi üç yetmiş, yirmi üç yetmişi geçmesi lazım. yirmi üç yetmiş altındaki kapanışlarda buralara kadar bir geri çekilme yapabilir. Selçuk Ecza Deposu yirmi iki yirmi altılara kadar. yirmi iki yirmi altının altında da buradaki kuvvetli destek ve direnç noktası olan noktalardan birisi olan on sekiz yetmişlere kadar bir geri çekilme yapabilir diyor. Bakın burası da buradan itibaren neredeyse iki bin on ikiden itibaren ki olan bir direnç noktası burada destek haline gelme ihtimali olabilir. Bunu da silelim buradan. Şunu da şöyle uzatırsak bakın burası da önem kazanan noktalardan bir tanesi haline geliyor şurası. Çünkü şurada sıkışma ihtimali var. Eğer burada geri çekilme